Merhaba arkadaşlar, bu bölümde PUBG oynadık ekiple. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.
Alper sen nefissin.
<laughs> Yes! Yine winner chicken.
Oh.
Şurada gidiyor.
O penceredekine bir tane vurdum.
Uf Alper çok güzel.
Diğeri şurada, şunun arkasında. Şurada.
Bana sıkıyor. Nerede? Bir tane yedi.
Yukarıdakiler sıkıyor sana ya.
Oh.
O alanda değilmiş lan.
Bir tane vurdum ölmedi lan. Alper senin işaretlediğin iki tane vurdum ölmedi.
Beyler bu sefer alanda değiliz.
Şurada lan, köşede. Şunu temizleyip gidelim kanka.
Abi dalga geçiyor bizde ya.
Da koyduğum ipnesi.
Düştü. Allah rahmet eylesin.
O AVM
Aşağıda kanka. Sadece aşağıda kaldı.
evin orada ya. Evin orada. Vurma lan, vurma lan. Hazreti Şahin nike bak.
<laughs>
Kanka evin arkasında. Evet altından vurdu beni. Oradan aynen aynen. Bas.
Göremiyorum lan, dal var.
Alper riskli iş yapıyorsun. Bende tamir kiti var. İstiyorsan onu al.
Bende de var. Bir daha bakacağım.
Ama 10 saniyem var. Zaman az.
Mum var mı? Yok. Şu taşa giderim ama ölürüm ben ya.
Kanka o ipni alanda. 2-2'siniz abi.
Aa!
Evet.
Bunu azalttım ben.
Diğer tarafında evin. Evin arkasında.
Bir tane burada roket attım ya.
Evin sağında olur. Tamam, güzel. Birimiz hayattayız en azından. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Lazer varsa tak bence. Evin arkasında.
Sağda, sağda, sağda olacak. Yapma be.
Şaka mı ya?
Yapma be.
Lazeri nereden taktırdın bana?
Burada. Oo onlar kanka pusmuş bekliyorlar ki. Pusmuş bizi bekliyorlar abi. Hızlı düşeceğim. Tutman lazım. Tutman lazım.
Oğlum fark edemedim. O kadar hızlı nasıl düştün ya?
Kanka ikinci mi? Üçüncü mü? Ne?
Ya nasıl vuruyorsun beni ya?
Bir daha düştü. Nerede?
Uğur'un üstündeler kanka. Bitir onu, bitir onu. Bakayım. Adam ayakta olsa senin yeleğin yokmuş Alper. Muş bizi bekliyorlarmış ipneler ya.
Sola bak.
9 mermi ya. Bir kişi daha var şurada da.
Çok iyisin ya. Bak aynı yerden aşağıda. Vurursun. Hayır.
Allah kahretsin.
<laughs> İki mermi demire gitti ha.
He ya.
De gözüküyor.
Sabitse vuracağım ya.
Çakır yere yatanı vuruyorum. 3, 2, 1.
Bütün onu. Arkasında hemen.
Diğerleri şu.
Çok iyi bitti o.
Şurada diğeri kafası gözüküyor kanka. Bir de iki kişiye vurdum ama. Bomba.
Çatıda çatıda Alper.
Oğlum evin içi doluymuş ki. Evin içi doluymuş ki. İnanılmaz.
Al sana C4. Çakır'ın çipini alabilir misin hızlıca?
Arkadan
Arkadan sıkıyor.
Vay anasını ya. Oğlum o arkadan sıkan ölecek ha.
Alper uçtu biri.
İşsize bak nereden sıkıyor ya.
Tutarsınız, o arkadan geleni de vurursunuz. Evin içindeki uçtu Alper.
başka adam var mı? Bomba geldi ya.
Bomba geldi. GG. Şehir için çok açığız şu anda.
Evet. Mecbur basacağız burayı.
Diğer tepedeymiş lan lavuk.
Evet Uğur. Oynadık buradan. Adamlar diğer tepedeymiş ki burada değilmiş lan. Bunun arkasındalar.
Bu önümden geçen ya.
Güzel.
Düştü biri. Şuradalar kanka.
Nerede? İşaret.
Sarı işaretli düşürdüm.
Sarı işareti mi vurdun Alper sen?
Maviyi vurdum.
Abi nerede lan? Sarı işaretli iki kişi var.
Adam koşuyordu.
Tamam bizim şurası alanda ya.
Kafasına vurdum.
Sıkıntı yok. Aşağı atladık mı alandayız. Yalnız aşağıda adam var galiba.
Çekil.
Nerede lan?
Aşağıda da adam var.
Çekil Uğur. Oo gördüm. Tepede şurada. Şurada Uğur. Tepede.
Tepede mi?
Şurada şurada şurada.
Ben biliyorum kanka ben.
Evet. O bana vurdu. Ben de ona vurdum. Bastılar onu. Bastılar onu kanka. Öldü o.
Cam basıyorum.
O öldü. Oradan gelecekler var.
Aşağı sarı. Aşağıdakine ne oldu Çakır? Sarı işarette biri vardı.
Şuradalar. Bir tanesi şurada.
Ben aşağı iniyorum. Yelek var ya paramparça üçüncü seviye yelek ya. Alan geliyor beyler.
Tepede biri.
Başkası sıkıyor ona. Çok güzel çok güzel. Başka takım bastı. Hiç elleme.
Alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor.
Şurada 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 takım burada.
<laughs> Koşarken vurdum.
Ya.
Koşarken vurdum.
Kanka mavi evdeler, aşağıdalar. Bomba sallayın. Alo.
Yanımda biri.
Bombayı da o. Uçacak o.
Çok iyi çok iyi.
Gitme. Uçacak o.
Çok iyisin sen. Tepemiz var.
Kanka tepeye dikkat.
Bombasını almaya çalışacağım. Bombası yok.
Yere yere.
Düştü bir tane. Şuraya bomba varsa atın bak. Şu tam sarı işarete bomba atın.
Bombam yok kanka.
Dışarıda.
Bombam yok. Alan geliyor beyler.
Tamam alan sıkıntı yok. Yok yok. Koş, acele etme acele etme. Panik yok panik yok.
Tamam panik yok. Şu evin arkasına aldık.
Şurada ağacın orada.
Tepeden sıktı biri. Tepeye ben baktım.
Çok iyi. Çok iyisin. Yapma be. Çakır tepede tepede. Tepeye bak.
Tepede iki kişi var kanka. Şurada. Koş, canları çok az. Alper vur onu. Çok iyi.
Çok iyi. Teke tek kaldık Çakır. Bekle Çakır. Acele etme.
Acele etmiyorum. Sıkıntı yok.
Bomba olsa harika olur ya.
Buradalar kanka.
3'e 2'siniz. Birini düşürmüştüm o yüzden. Canı az.
Gördüm.
Çok iyi. Çok iyi. 2'ye 2'siniz şu an. Sakin. Öyle bir şey yapma Alper.
Diğer evde, diğer evde, diğer evde, diğer evde, diğer evde.
Gel böyle gel.
Geri.
Alanda burası gel. Şu köşede.
Ölme. Atlı duvardan dışarı. Heh. Sakin. Git oradan. Alper sen nefissin. İşte bu.
<laughs> Yes! Yine winner chicken.
Oh.